No, I'm very happy I'm here. It's before I'm playing Turkey, I know this Turkey mentality, I know Turkey football. I want help team change this situation.
Hı hı. Ee, çok mutluyum buraya geldiğim için. Daha önce de Türkiye'de oynamıştım, e, başka takımlarda da. Buraya geldiğim için çok mutluyum. Ee, burada ya- takıma elimden geldiğince yardım edip e, bu, şu anda bulunduğumuz durumdan çıkmamıza yardım etmek istiyorum.
It's, it's very dangerous situation in my country. I don't know what to say. I want it's finish now, tomorrow. I don't know. It's because it's uh, very too much people dead.
As soon as possible.
It's not normal. Dead uh, children, dead uh, woman. It's no very hard situation. You know.
Ee, açıkçası bu konu hakkında bir şeyler söylemek çok zor. Ee, şu anda oradaki durum çok tehlikeli ve e, çok kötü bir durum. E, şu anda orada e, kadınlar ve çocuklar öldürülüyor. E, Ben sadece söyleyebileceğim şey o dur- oradaki durumun bir an önce e, bitmesi. E, bunun bir an önce bitmesini istiyorum. Bugün, yarın bir an önce bitsin. Situation.
Yes, it's my family. <laughs> It's my family now here in Bolu. It's my father and mother and my sister now in Kiev. It's Kiev. It's now not very dangerous situation. It's because uh, guys in army go in different city.
Okay.
It's I every time speak with my mother. It's uh, my mother every time cry. It's uh, because situation very bad.
Bad.
Yes.
Ee, benim aslında kendi ailem e, şu anda burada. Ee, e, eşim ve çocuklarım buradalar. Ama annem babam tabii ki Kiev'de yaşıyor.
No, I've I won't say it's stop this war because too much people dead. I don't want this situation. It's I want uh, it's people live normal, normal country, normal life.
Hı hı. Em, buradan yani e, benim söyleyebileceğim tek şey bu savaşı durdurun. Yani e, insanlar normal bir şekilde yaşamaya devam etsin. E, sadece bunu söyleyebilirim. Bu savaşı durduralım.